Akif Bey, buyurun.
Zahmet ettiniz, sağ olun.
Estağfurullah, afiyet olsun. Al Yakup. Afiyet olsun. Size imrenmemek elde değil Akif Bey. Şu şartlar altında bile kedere düşmek yerine defterinize sarılıp bir şeyler yazabiliyorsunuz.
Yeis öyle bataktır ki düşersen boğulursun. Ümide sarıl sımsıkı. Seyret ne olursun.
Yüzbaşım hayırdır inşallah. Bakıyorum sen de şiire merak salmaya başlamışsın.
Akif Bey, siz İzmir'e gelince sizin şiirlerinizi bilmemenin mahcubiyetini daha fazla yaşadım. O yüzden böyle telafi etmeye çalıştım.
Estağfurullah. Azize Hanım, kendimi yazmaya zorlamıyorum aslında. Üzerinde uzun zamandır çalıştığım bir şiir var. Bırakmıyor yakamı. Burada yaşadıklarım, gördüklerim, hatta sizlerin ağzından çıkan tek bir laf dahi ilham verebiliyor.
Ne güzel. Allah bize de okumayı nasip eder inşallah.
Eğer güzel bir şey çıkarsa. Zira şair her eserinde şair olamaz. Yazdığı her eser şiir mertebesine çıkamaz.
Ha, Cevdet geldi.
Ben bakayım.
Akif Bey geldi mi?
Geldi biraz.
Akif Bey, sizi merak ettim, iyi misiniz?
Çok şükür sağlığım iyi. Lakin halka hitap edememek ziyadesiyle üzdü beni.
Buyurun oturun.
Bismillah. Şimdi ne yapacağız?
Halkla yüz yüze buluşmanın da imkanı yok artık. Hem yüzü hem de yöntemi deşifre oldu.
Yakup, Yunanistan'dan gelen yeni radyo telsizler var. Eğer onları ele geçirebilirsek Akif Bey'i halkla buluşturabiliriz.
Halk sesini duyamayacak o zaman.
Öyle. Lakin telgrafın başındaki kişi söylediklerinizi yazıya geçirdikten sonra yüksek sesle halka okuyabilir. Böylelikle sizin sesinizi olmasa da söylediklerinizi aynı anda bütün İzmir işitecektir.
Ahali bir ve beraber olup dinledikten sonra maksat hasıl olur. Âlâ.
Miralay'ım telsizler nerede?
Bir depoda Yakup. Kilit altında tutuluyor. Kumandan Filipos genelde mühimmat depolarının kayıtlarını evdeki kasasında tutar. Senin bu hususta yine Havva'dan yardım alman icap edecek. Sen telsiz telgrafların bulunduğu deponun yerini tespit et. Ben de alınan emniyeti asgariye indirmeye gayret edeceğim. Biz derhal kalkalım.
Allah yardımcınız olsun kumandan.
Sağ olasınız, görüşmek üzere.
Allah yardımcınız olsun. Hadi selametle. Bismillah.
Hilal'le konuşabildin mi?
Konuştum. Kesin surette bitmiş, ayrılmışlar Leon'la.
Nedir bu evlilik meselesi?
Bir şey değil. İşte öyle çocukça hislerle hareket etmişler.
Hilal nasıl peki? Çok mu perişan?
Aşk acısı çekiyor yavrum.
Kızımız kuvvetlidir, atlatır.
İnşallah.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle, Allah'a emanet olun.
Sen de.
Hoş geldiniz Yakup Bey.
Havva, Filipos evde mi?
Evet, salonda.
Seninle çok mühim bir vazifemiz var. Filipos'un kasasındaki ikmal raporlarını görmem lazım.
İyi de kasayı nasıl açacaksın? Filipos evde yokken gelseydi.
Orasını bana bırak. Sen onu oyala yeter. Ben o sırada kasaya gideceğim.
Olmaz Yakup. Yakalanırız sonra kurşuna dizer bizi.
Havva, İzmir'in kaderi buna bağlı.
Buyurun Yakup Bey.
Teşekkürler.
Kumandan, misafiriniz var.
Yakup Bey, hangi rüzgar attı sizi buraya? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kumandan. Sormayın, lüzumsuz bir iş. Yıldız başımın etini yedi. Aile yadigarı bir küpesi varmış, onu kaybetmiş. Tutturdu konakta kaybettim diye.
Kadınlar. Buyurun bakının konağa. Havva yardımcı olsun size.
Çok teşekkürler. Nereden başlasam bilemedim. Şurada oturmuştuk. Evet, şurada oturmuştu o. Talihsiz hadisenin cereyan ettiği gün kumandan. Ne kıyamet koptu o gün kumandan. Halbuki ne hoş, ne güzel bir ziyaretti. Bu zor zamanda bizlere kapılarınızı açtınız. Allah'tan Leon'un da Hilal'in de akılları başlarına geldi.
Elbette. Akılları başlarına gelmeseydi ben getirmesini bilirdim elbet.
Evet. Kumandan, burada bulamadım Havva Hanım. Acaba sizin gözünüze çarptı mı?
Yok, ben de görmedim. İsterseniz siz bir üst kata bakın. Kaldığınız odaya, daha orayı temizlememiştim ben.
Çok iyi fikir. Kumandan müsaade ederseniz bakabilir miyim?
Elbette. Havva, sen de eşlik et.
Buyurun.
Çok teşekkürler. Çalışma odasına gelmesin, sen onu oyala.
Ne yapayım?
Yap bir şey bul hadi.
Sen ne arıyorsun burada? Yakup Bey'e yardım etmeyecek miydin?
Etrafa bakayım dedim. Yakup Bey gözünden kaçırdıysa ben bulurum belki küpeyi diye.
Bütün derdimizi bitirdik. Aile yadigarı bir küpenin pesine düştük.
Kumandan.
Ne var?
Siz niçin General Cevdet'in kızıyla yeğeninizin aşk yaşamasına karşı çıktınız?
Bu da soru mu şimdi? Ne demekmiş o? Bir Yunan ile bir Türk'ün aşk yaşamasına müsamaha göstereceğimi mi zannediyorsun? Hem de öz yeğenimin.
Yani bir Türk kızı bir Yunan askerine aşık olamaz mı?
Elbette olamaz. Bir Yunan ile bir Türk olacak şey mi?
Belki kalplerine söz geçirememişlerdir.
Siz Türkler ne kadar saçma sapan duygusalsınız. Başınıza ne geliyorsa işte bundan. Bir insanı duyguları değil, aklı ve zekası yönetmeli. Aksi takdirde insan bir köleye dönüşür. Halbuki aklı ile hüküm eden bir insan hükümdar olur. Kalbinin emrinde olan bir kişi köle.
Peki siz kendinizi hiç hislerinize bıraktınız mı?
Bu ne hadsizlik? Sen kim oluyorsun da benim duygularımı sorguya çekiyorsun?
Kumandan, beni yanlış anladınız.
Yanlış anlamadım. Sen saçmaladın.
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Ben öyle demek istemedim.
Kumandan, nihayet küpeyi buldum. Artık Yıldız'a müjdeyi verebilirim.
İyi. Şu yana yakıla aradığınız küpeyi merak ettim doğrusu.
Tabii haklısınız. Bu kadar yaygara koparınca.
Göstermeyecek misiniz?
Tabii ki. Buyurun.
Sahiden de zarif bir parçaymış. Belli ki bir Rum kuyum ustasının elinden çıkma.
Gayet tabii. Kumandan çok teşekkürler. Ben artık gideyim. İyi günler dilerim.
İyi günler.
Buyurun ben geçireyim sizi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.